Yedi Küçük Oğlan. Evvel zaman içinde bir keçinin yedi yavrusu varmış. Anne keçi çocuklarını çok severmiş. Bir gün anne keçi yavrularına yiyecek bulup getirmek için ormana giderken, "Sevgili çocuklarım," demiş, "ben ormana gidiyorum. Kendinizi kurttan sakının. Evimize sokmayın. Onu kalın sesinden, kapkara ayaklarından tanıyabilirsiniz." Küçük oğlaklar, "Sevgili annemiz, gözün arkada kalmasın. Güle güle git, güle güle gel. Biz kendimizi koruruz." Keçi melemiş, iç rahatlığıyla yola çıkmış. Aradan az bir zaman geçmiş. Evin kapısı çalınmış. "Sevgili çocuklar, kapıyı açın bakayım. Anneniz geldi, sizlere yiyecek getirdi," demiş. Fakat oğlaklar kurdun kalın sesini tanımışlar. İçeriden seslenmişler. "Sen annemiz değilsin. Onun sesi hem ince hem de tatlıdır. Senin sesin kalın. Sen kurtsun." Bunun üzerine kurt bir dükkana gitmiş, iri bir tebeşir parçası satın almış, bunu yemiş, sesini inceltmiş. Sonra geri dönerek yine kapıyı çalmış. Sesini incelterek, "Sevgili çocuklar, kapıyı açın bakayım," demiş. "Anneniz geldi, hepinize ormandan yiyecek bir şeyler getirdi." Kurt kapkara ayaklarını pencereye dayamış. Oğlaklar bunu görünce yine bağırmışlar. "Sana kapıyı açmayız. Annemizin ayakları seninkiler gibi kara değil. Sen kurtsun." Kurt yine geri dönmüş, bir fırıncıya gitmiş. "Ayağımı bir taşa çarptım," demiş, "üzerine biraz hamur sürer misin?" Fırıncı kurdun ayaklarına hamuru sürmüş. Kurt bir avuç un alarak ayaklarına serpmiş. Sonra üçüncü kez kapıyı çalmış. "Sevgili çocuklar, kapıyı açın bakayım," demiş. "Anneniz geldi, hepinizi ormandan bir şeyler getirdi." Oğlaklar bağırışmışlar. "Önce ayaklarını göster de annemiz olup olmadığını anlayalım," demişler. Kurt ayaklarını pencereye dayamış. Oğlaklar bunların beyaz olduğunu görünce kurdun sözlerine inanmışlar. Kapıyı açmışlar. Bir de ne görsünler? Kapıdan giren kurt değil mi? Oğlaklar ne yapacaklarını şaşırmışlar, saklanacak yer aramışlar. Biri masanın altına kaçmış, ikincisi yatağa sokulmuş, üçüncüsü sobanın içine girmiş, dördüncüsü mutfağa saklanmış, beşincisi dolaba girmiş, altıncısı çamaşır sepetinin altına sokulmuş, yedincisi de duvar saatinin içine girmiş. Fakat kurt birer birer hepsini yakalamış. Yalnızca saatin içindeki yedinciyi bulamamış. Karnı da oldukça doyduğu için onu aramaktan vazgeçmiş, çıkıp gitmiş. Evin önünde geniş bir çimenlik varmış. Orada bir ağacın altına sırt üstü yatmış, uyumaya başlamış. Aradan çok zaman geçmeden anne keçi eve dönmüş.
Bir de ne görsün? Evin kapısı ardına kadar açık. Masa, sandalyeler devrilmiş. Çamaşır sepeti paramparça olmuş, yastıklarla yorganlar yerlere atılmış. Anne keçi yavrularını aramış, hiçbir yerde bulamamış. Birer birer adlarını çağırmaya başlamış, hiçbirinden karşılık alamamış. Sonunda sıra sonuncunun adına gelmiş. O zaman ince bir ses duyulmuş. "Duvar saatinin içindeyim anneciğim." Anne keçi yavrusunu oradan çıkarmış, küçük oğlak olanları anlatmış. Anne keçi çok üzülmüş. Bu acıyla dışarı çıkmış. Küçük oğlak da yanındaymış. Çayırlığa vardıkları zaman kurdu bir ağacın altında uyurken bulmuşlar. Anne keçi kurdun karnında bir şeylerin kıpırdadığını görmüş. İçinden "Yavrularım yaşıyor" diye sevinmiş. Küçük oğlak eve kadar koşa koşa giderek makası, iğne ve ipliği getirmiş. Anne keçi kurdun karnını yarmış, yavrularını kurtarmış. Kurdun karnına topladıkları taşları koyarak dikmişler. Sonra da oradan hızlıca uzaklaşmışlar. Kurt uykusunu alınca ayağa kalkmış. Bir pınarın başına gidip su içmek istemiş. Pınar başına varınca suya eğilip içmek istemiş. Karnındaki taşların ağırlığından suya yuvarlanmış. Yedi oğlak ve anne keçi kurttan kurtuldukları için sevinmişler.